Şey çamur gibi, buna benzin de sıksan çıkmaz ki, şey yapmaz, temizlemez. Yani vurduğu yere böyle açar ama yok, iyi ama şey. Yani bu kadar şey malzemeye yani yıllar yılların mesela bak tırnakla kazınmıyor. Görüyor musun? Yani yılların şey yapmış olduğu yeri açıyor yani. Yani balata spreyi güzel. İyi abi. Temiz, temizleme kabiliyeti güzel. Tazyiği de güzel. Güzel güzel abi.
Bir şöyle bir yirmi beş otuz değil mi? Size öyle uzaktan sıkmanız iyi oluyor.
Yani şimdi tabii bazen arabaya yanaşamıyorsun, şey yapamıyorsun. Yani şu uzaklıktan sıktım. Yani akıntılara şöyle sıkıyoruz. Şeyi güzel. Gayet iyi. İyi iyi abi.
Ya bu kirler en aşağı beş altı yıllık kir değil mi?
Ne beş altısı abi? Şimdi bu motor şeyden geliyor, yurt dışından geldi. Bunun hiç yoksa üstündeki şey en az on yıldır. Yani buralarda el ayak değmeyen yerler yani.
Beğendin yani.
Güzel güzel abi.
Tamam, o hediyemiz olsun sana.